Merhaba Kürsü T V izleyenleri, yayınımıza hoş geldiniz. Değerli konuğumuz Merkez Parti Genel Başkanı Profesör Doktor Abdurrahim Karslı ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Halil Bey kardeşim.
Hocam bildiğiniz üzere on iki Eylül'ü geride bıraktık. Tam üzerinden kırk üç yıl geçti darbenin ve o darbeyle birlikte yazılan bir anayasa var. Türkiye maalesef birçok değişikliğe uğrasa da o anayasayla yönetiliyor. Her yıl döneminde de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir yeni bir anayasa yapalım çağrısı var. Siz bunu samimi buluyor musunuz? Anayasa değişmeli mi? Ya da anayasa seksen ikideki anayasadaki hüviyetini korudu mu? Delik deşik mi oldu? Ya da kanunlar varsa da ne kadar uyuluyor hocam yasalara?
Evet, şimdi Halil Bey kardeşim, aslında Türkiye şimdiye kadar doğru dürüst bir sivil anayasa yapamamış. Anayasalar hep ya kuruluş anayasası veya darbe anayasaları. Dolayısıyla ben bir hukukçu olarak bütün toplum kesimlerinin katıldığı, bütün siyasi görüşlerin yer aldığı, S T K'ların katıldığı, halkın da içinde olduğu, üniversitelerin ve e, her e, camiadan insanların fikirlerinin alındığı bir sivil anayasa hazırlanmasını arzu ederim. Ama e, Türkiye'nin şartlarında bu mümkün değil evvela. Niye? Çünkü Türkiye'de insanlar sistemde ittifak etmiş değiller. Yani biliyorsunuz bir önceki seçimlerde bile hemen e, genel seçimlerde tartışılan şuydu. Acaba başkanlık sistemi devam mı edecek yoksa parlamenter sisteme mi geçilecek? Yani sistem Türkiye'de tartışılıyor şu anda hala hangi sistem uygulansın diye. Dolayısıyla anayasa hazırlamak istediğiniz zaman evvela sistemde ittifak etmiş olmanız lazım. Başkanlık sistemine göre mi bir anayasa hazırlayacaksınız yoksa parlamenter sisteme göre mi bir anayasa hazırlayacaksınız? Türkiye'nin geçmişine bakarsanız Osmanlı'nın son devrindeki anayasa arayışları da dahil Türkiye'nin geçmişinde hep parlamenter sisteme yönelik arayışlar vardır. Türkiye buna yatkındır. Niye? Çünkü hep padişahın yetkileri nasıl sınırlanır, nasıl tahdit edilir diye düşünceler ileri sürülmüş. Hürriyet hareketleri hep bu tarzdadır. Dolayısıyla <clears throat> parlamenter sisteme yönelik anayasalar hazırlanmış. Şimdiye kadar da öyle gelmişiz. Ama <clears throat> iki bin on yedide yapılan en son AK Parti'nin de istediği gene anayasa değişikliğiyle başkanlık sistemine geçtik. Şimdi dolayısıyla <clears throat> sistemde bile ittifak olmayan bir memlekette yeni bir anayasanın hazırlanması zor. Hatta Türkiye'de öyle uçlar var ki Türkiye yıllardır cumhuriyetle idare edildiği halde hala şeriat isteyen insanlar var.
Türkiye'de hala komünizmi savunan insanlar var. Sosyalizmi savunan insanlar var. Dolayısıyla başka memleketler ve milletler gibi e, sistemde ittifak etmiş değiliz. Dolayısıyla herkesin veya çoğunluğun ittifak ettiği konsensus halinde bir sivil anayasa hazırlamak Türkiye'de zor. Ben böyle bir şey arzu etsem dahi. Yani siz bir şey isteyebilirsiniz ama irade edemeyebilirsiniz. Sonuçları elde edemeyebilirsiniz. İstemek ayrı, sonuçları elde edebilmek ayrı. Yani insan kışın ortasında baharı isteyebilir ama irade etmesi mümkün değil. Sonucu elde etmesi mümkün değil. Dolayısıyla hayalci olmamak lazım. Birincisi bu. İkincisi, her ne kadar bu hükümet veya diğer hükümetler bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın <clears throat> bir darbe anayasası olduğunu iddia etse dahi bu darbe anayasası şimdiye kadar yirmiden fazla defa değişikliğe uğradı. Bu hükümet zamanında da çok külli değişikliklere uğradı. Yani evvela iki bin yedide bir değişiklik yaptılar. Temel hak ve hürriyetleri geliştiriyoruz dediler. Sonra iki bin onda e, <clears throat> Cemaat ve AK Parti birlikte çalıştılar. Hatırlarsanız mezardakiler bile kalksın gelsin oy kullansın diye bir anayasa değişikliği oldu. Sonra iki bin on yedide dediğim gibi anayasa değişikliği oldu. Başkanlık sistemine geçtik. Ve bu anayasa değişikliklerinden sonra dikkat et, Türkiye hep daha iyiye gitmedi, kötüye gitti. Özellikle iki bin on anayasa değişikliğine çok önem veriyorlardı. E, H S Y K'yı vesaire filan devleti tuttu, bir camiye teslim ettiler. Ciddi sıkıntılar çıktı. İşte Balyoz ve Ergenekon davalarını ondan sonra yaşadık biliyorsun. Yani Türkiye'de ciddi hukuksuzluklar oldu. Türk Silahlı Kuvvetleri paramparça edildi. E, iki bin on yedi anayasası değişti. iki bin on sekizde Sayın Cumhurbaşkanı sokaklara çıktı. Verin bu kardeşinize yetkiyi dedi. İşte faiz nasıl düşürülür, enflasyon nasıl düşürülür, kur nasıl düşürülür görün dedi. Ve Türkiye'yi ciddi bir ekonomik sıkıntıya, çöküntüye uğrattı. Bugün hala onun altından kalkmaya çalışıyoruz. N A S diye bir şey çıkardı biliyorsunuz. Dünyada hiçbir yerde olmayan, bilimsel hiçbir kaideye uymayan bir iddiayla Türkiye'yi birkaç yıl içinde paramparça <clears throat> ve perişan ettiler. Her noktada Türkiye geri gitti. Dolayısıyla <clears throat> bu AK Parti'nin e, anayasaya yönelik faaliyetlerinin neticesini bu devlet defaten gördü. Defaten gördü. Her anayasa değişikliği bu millete ve bu millet devlete felaket getirdi. İyi bir şey getirmedi.
Ve defaten değiştirdikleri yüzde yetmiş beş seksenine varan değişiklik yaptıkları bu anayasada ne dediler artık? Bu işte temel hak ve hürriyetleri teminat altına alan bizim istediğimiz bir anayasa oldu. Demokratik bir zemin oldu dediler ve bu anayasaya göre de birçok defa da yargı reformu ve adalet reformu hazırladılar. Ama şunu da gördük ki bunların her söylediği yenidir dedikleri şey bu millete sıkıntı getirdi. Onun için hatta anayasadaki kabul oylarına bakarsanız mesela iki bin yedide yüzde altmış sekiz yüzde yetmişlere varan bir kabul, iki bin onda yüzde elli yedilere varan bir kabul, iki bin on yedide yüzde elli birlerin üzerinde yüzde elli ikiye yakın bir kabul. Dolayısıyla <clears throat> millet de bunu hissettiği için her anayasa değişikliğindeki kabul oranı gittikçe düştü. Onun için ben şahsen <clears throat> e, milletin de şunu anladığını düşünüyorum. AK Parti'nin sıkıntısı anayasa ve kanunlar mevzuat değil. AK Parti'nin sıkıntısı kendi içinde bulunduğu sisteme inanmamak, Cumhuriyete inanmamak, Cumhuriyetin kurum ve kuruluşlarına değer vermemek ve böyle bir niyet içinde olmamak. Yani şu mevcut anayasayı uygulasalar, <clears throat> buradaki kurallara, mevzuattaki mevcut hükümlere riayet etseler, Türkiye gerçekten temel hak ve hürriyetler açısından, özgürlükler açısından, hukuk açısından, demokrasi açısından çok güzel bir noktaya gelebilir. Onun için sıkıntı mevzuattan ve anayasadan kaynaklanan bir sıkıntı değil. Sıkıntı idarecilerden kaynaklanan bir sıkıntı. Ve hukukçular şunu söylerler Halil Bey kardeşim. Bir memlekete gittiğiniz zaman sadece hangi mevzuat uygulanıyor diye bakmayın. O memleketteki mevzuatı yetkililer nasıl uyguluyor diye bakın. Ve derler ki en kötü mevzuat iyi niyetli insanlar elinde doğru bir yorumla çok güzel neticeler ortaya koyabilir. Ama çok iyi bir mevzuat da kötü niyetli insanlar elinde garip neticeler, kötü neticeler, despotik neticeler doğurabilir. Türkiye'deki sıkıntının kaynağı mevzuattan kaynaklanan sıkıntı değil, uygulamadan kaynaklanan bir sıkıntı. Onun için AK Parti yeni anayasa derken bence <clears throat> çeşitli niyetleri var. Birinci niyeti bir kere gündemi değiştirmek, sıkıntıları konuşmamak, gerçek gündemi <clears throat> e, nazarlardan kaçırmak, milletin sıkıntılarını, hukuksuzlukları, yolsuzlukları, usulsüzlükleri, işte kaç gündür Türkiye'de olan operasyonlar, yeni İçişleri Bakanlığı değiştikten sonra ortaya çıkan olayları görüyoruz. Sokaklardaki işleri, Artık e, mafya <clears throat> grupları yaptıkları işlemleri sosyal medyada herkesin gözü önünde paylaşır hale geldiler. Reklam eder hale geldiler. Maalesef Türkiye emniyet açısından, ekonomi açısından, eğitim açısından çok ciddi sıkıntılar yaşıyor. AK Parti'nin anayasayı gündeme getirmekteki birinci maksadı bence bu gündemi değiştirmek. İkincisi, AK Parti adım adım, adım adım, adım adım Cumhuriyet rejimini kurum ve kuruluşlarıyla yok etmeye çalışıyor. Ben AK Parti iktidarının başından beri şunu söylüyorum. Bu arkadaşlar demokrasiye inanmazlar. Zaten <clears throat> Tayyip Erdoğan'ın eski beyanları da var, kendi beyanları. Biz demokrasiyi maksada gitmek için bir vasıta kabul ederiz. O maksadımıza ulaştığımız zaman da o vasıtadan ineriz diye. Bence AK Parti'nin böyle gizli bir planı ve hedefi var. O maksada gitmek için <clears throat> yeni bir anayasayla meclisi tamamen alt üst etmek istiyorlar. Zaten sosyal medyaya ve kendi ortaklarına bakarsanız başka şeyle dillendirilmeye başladı. Mesela AK Parti'nin koalisyon ortaklarından Hüdapar ve Yeniden Refah şeriatı dillendirmeye başladı. Hatta açık açık şunu söylüyorlar. Millete soralım şeriatı isteyip istemediklerini. Halkın oylamasına götürelim filan demeye başladılar. Onun için Erdoğan'ın da özellikle <clears throat> bugünlerde söylediği bir şey var. Yeni bir anayasa değişikliği ve millet çeşitliliğini ihtiva eden bir anayasa. Şimdi <clears throat> yıllardan beri biz hangi etnik kökenden olursa olsun, ne olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran vatandaşların Türk milleti kabul edildiğini söylüyoruz. Ve bu bir anayasal kavram ve şimdiye kadar kabul edilen bir uygulama, gelen bir uygulama, millet bütünlüğünü bozmamak için kabul edilmiş bir anayasal kavram. Ama yeni anayasada millet çeşitliliğini gündeme getireceğiz ve bunu anayasaya, anayasaya koyacağız demek başka şeyleri gündeme getirir, başka sıkıntıları gündeme getirir. Yani bunların maksadı Cumhuriyetin şeklini değiştirmek, devletin idaresini değiştirmek. Bunların maksadı Türk milletinin yapısını değiştirmek. Bunların maksadı e, gerçekten rejimi sıkıntıya sokmak, başka kapılara yol açmaksa onu ben bilmiyorum. İnşallah millet ve e, Türkiye Büyük Millet Meclisi buna müsaade etmez, buna yol vermez. Ama maksat bu değilse Türkiye'nin şu andaki acil ihtiyacı yeni bir anayasa değil. Mevcut kurallara ve mevzuata uygun doğru dürüst yorumlar yapmak, doğru dürüst uygulamalar yapmak ve mevcut hükümleri uygulamak. Biz bu mevcut hükümlerle de arzu ettiğimiz şeyleri, daha doğrusu temel hak ve hürriyetleri, demokrasiyi, hukuku ihya edebiliriz.
Yeter ki bu noktada niyetimiz samimi olsun diye düşünüyorum. Bu sebeple e, hem Tayyip Erdoğan'ın hem ortaklarının hem de hükümet yetkililerinin sık sık bugünlerde gündeme getirdikleri yeni anayasa teklifini ben e, iyi niyet mahsulü, haklı e, ve milletin lehine, devletin lehine bir düşünce olduğunu şahsen düşünmüyorum. Hep şimdiye kadar da şunu söyledim. En son bu meseleyle ilgili bunu söyleyerek bitirmek isterim. Bunlar iyi niyetli değiller. Bu ağacın meyvesini gördük. Zehirli bir ağaç bu. AK Parti iktidarı ve ortakları. Millet bir an önce bundan kurtulmanın yollarını aramalı. Bunların getireceği bir düzenlemenin milletin ve memleketin lehine olacağını ben şahsen düşünmüyorum, kabul etmiyorum.
Bu hafta okullar açıldı. Geçen hafta birinci sınıflar için uyum e, haftasıydı.
Evet.
Tabii okullar açılırken medyada bir sürü konu yansıyor. Tabii e, sorunsal bağlamda baktığımızda eğitim de Türkiye'de ciddi anlamda garipleştirilmiş durumda. İlkokuldan üniversiteye kadar. Türkiye'deki iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim se-, sezonunu nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi Halil Bey kardeşim, iki nokta var dediğiniz gibi eğitimde öne çıkan en önemli iki nokta. Birincisi ekonomik durumdan dolayı öğrencilerimizin ve ailelerinin durumu çok zor. Hakikaten zor. Bu yüksek enflasyonda insanlar çocuklarının okul ihtiyaçlarını nasıl karşılayacaklar? Eğitim ihtiyaçlarını nasıl karşılayacaklar? Eğitim masraflarını, okul masraflarını, ulaşım masraflarını nasıl karşılayacaklar? Bu ciddi bir problem. Çok ciddi bir problem büyük bir kesim için ve öğrencilerin birçoğunun okula aç gidip geldiğini biliyoruz. Sızlanmaları işitiyoruz. Zaruri ihtiyaçlarını dahi karşılamak, karşılamak noktasında sıkıntı çektiklerini biliyoruz. Bu bir kere çok önemli bir problem. Yani e, zaruri ihtiyaçları karşılayamayan bir insanın eğitimde arzu ettiği noktayı elde etmesi ne öğrenci açısından ne öğretmen açısından ne de eğiten açısından mümkün değil. Bu ciddi bir problem. E, okullarımın, okullarımızın ihtiyacı yine öyle. Yani okullarda doğru dürüst temizlik yapacak eleman bulmak dahi zor. Okulların asgari ihtiyaçlarını karşılamak dahi milli eğitim bakımından, devlet okulları bakımından zor. Özel okulların da e, ücretleri, masrafları gerçekten almış başını gitmiş. Ciddi karşılamak belki istisna bazı aileler için mümkün, birçok insan için bu mümkün değil. Birincisi eğitimde en önemli engel karşımıza çıkan dediğiniz gibi bu ekonomik zorluklar. Diğer taraftan Halil Bey kardeşim, eğitimde en önemli problemlerden birisi de ilkokuldan, ortaokuldan, liseden tut üniversiteye varıncaya kadar eğitim kalitesindeki düşüklük.
Doğru.
Bunun en büyük e, göstergesi e, bir kere lise giriş sınavlarında ve üniversite giriş sınavlarında ortaya konulan puanlar, alınan puanlar. Ciddi problemin olduğu, eğitimde ciddi problemin olduğu ortada. Ee, diğer taraftan bir eğitimde fırsat eşitliği yok. Yani eskiden biz öğrenciyken devlet okulları hem çok sayıdaydı hem diğer özel okullarla yarışır haldeydi. Ciddi bir eğitim kalitesi vardı. Şimdi o da yok maalesef. Eğitimde fırsat eşitliği de yok. Yani <clears throat> Tayyip Erdoğan hep şunu söylüyor. Biz yetmiş üniversiteden iki yüz küsür üniversiteye çıkardık. Evet, yetmiş üniversiteden iki yüz küsür üniversiteye çıkardınız ama Türkiye'de üniversite eğitimi kalmadı. Yok, gençler bir şey öğrenmiyorlar. Ne eğitim ve öğretim var, ne de denetim ve denetleme var, ne de ölçme var. Yani özellikle bu uzaktan eğitim dedikleri maalesef çok sıkıntılı ve lanet iş. Eğitim camiasını da, öğretmen camiasını da, eğitici camiayı da, öğrencileri de perişan etti. Kaç yıldır pandemi ve ondan sonra deprem sebebiyle devam eden uzaktan eğitim, insanları hiçbir şey öğrenmeden üniversite mezunu bir insanın lise seviyesinde dahi bilgi sahibi olmadan mezun olmasına sebep oldu. Dolayısıyla bu eğitimde ciddi problemimiz. Ve bir memleketin gelişmesi için en önemli unsur da eğitim meselesi. Fakat size şunu söyleyeyim. AK Parti ve onun gibi iktidarların memlekette arzu ettikleri bir şey vardır. Bir, milleti fakirleştirirler, milleti fakirleştirirler, itaat etsin. Milleti cahil bırakırlar ki insanlar itiraz etmesin diye. AK Parti hükümeti yirmi küsür yıldır milleti maalesef bu noktaya getirdi. Bu sosyolojik bir hedefti onlar için, gizli bir hedefti. Milleti bu noktaya getirdiler. Yani milleti fakirleştirdiler, orta dileği yok ettiler. Aç bıraktılar milleti. Çoğunluk aç şu anda. Diğer taraftan insanları cahil hale getirdiler. Düşünemez ve itiraz edemez, tahlil yapamaz, analitik bir düşünceyi ortaya koyamaz hale getirdiler. Bu da hükümetin sosyolojik olarak hedefiydi. Belki hatırlarsınız, yıllar önce bu hükümetin yetkilileri şunu söylüyorlardı. Bizim problemimiz üniversitelerle, okumuş kesimle, biz avam kesimle gayet rahat anlaşıyoruz, iyi sonuca gidiyoruz.
Evet, biz cahil insanın ferasetine güveniyoruz dediler hocam.
Evet, aynen böyle. Dolayısıyla e, bu hükümet arzu ettiğini elde etti. Onun için Türkiye'nin bu sıkıntıdan çıkışının en önemli ilk yapılması gereken düzenlemesi Milletin <clears throat> acil sıkıntılarının, ekonomik sıkıntılarının, açlık probleminin, hayat probleminin, geçinme probleminin izale edilmesi, ortadan kaldırılması. İkincisi ve en önemli ihtiyacı bu milletin eğitim meselesinin yeniden düzeltilmesi. Bakın eskiden hiç olmazsa Türkiye'de belli üniversiteler vardı. Orta Doğu Üniversitesi gibi, Boğaziçi Üniversitesi gibi, İstanbul Üniversitesi gibi, Teknik Üniversite gibi. Bu üniversiteler belli sayıda yayın yaparlardı ve uluslararası yayın organlarında bunların neşriyatları yer alırdı. Fakat şimdi bunlar Boğaziçi Üniversitesi, Orta Doğu Üniversitesi ve eski üniversiteler, Teknik Üniversite, İstanbul Üniversitesi gibi üniversiteler dahil hepsini yer ile yeksan etti ve hiçbir üniversitemiz uluslararası üniversitelerin içinde yer alamaz duruma geldi. Onun için AK Parti'nin zehirli meyvesinin, yetiştirdiği ağacın zehirli meyvesinin iki semeresi, biri cehalet, biri de fakirlik. Maalesef onu elde ettiler. Siyasetçiler, insaflı insanlar, aydınlı insanlar, vicdanı sahibi olan insanlar Türkiye'nin bu sıkıntısından çıkması için elinden geleni bir an önce yapması lazım. Yoksa Türkiye bu konuştuğumuz günler, bu düşündüğümüz günler daha iyi, bundan sonra daha kötüye gidecek diye korkuyorum.
Hocam bir de şöyle bir konu var. Bunu da kısaca yorumlar mısınız? Ee, tabii şimdi Türkiye'de e, ciddi niteliksel anlamda e, bir e, mesleki anlamda e, çırak yetişmiyor, kalfa yetişmiyor. Buna mukabil dediğiniz gibi iki yüzden fazla niteliksiz üniversite var. Burada doğru dürüst öğretim kadrosu üyeleri yok. Ee, ona mukabil de milyonlarca öğrenci mezun oluyor ve yirmi yaşındaki bir mezun olan genç vasıfsız bir şekilde e, işsiz kalıyor. Bir vasfı dediğiniz gibi lisedeki önceki dönemlerde lisedeki bir öğrencinin bilgisinden daha aşağıda bir seviyede bir donanımla hayata atılıyor ama işsiz kalıyor. Yani genç üniversite mezunu işsiz sayısı da artmış oluyor. E, nitelikli insanlar da yurt dışına gitmek istiyorlar. E, hayatlarını yurt dışında devam ettirmek istiyorlar. Bunu nasıl yorumlarsınız hocam bu durumu?
Şimdi Halil Bey kardeşim, bakın bu hükümetin gene söylüyorum, yani tecrübeme dayanarak değil, bilgime dayanarak değil, yoruma dayanarak değil, siyasete dayanarak değil, sonuçlara bakarak söylüyorum. Bu ağaç artık meyvesini verdi diyorum. Bu hükümet bir kere lise eğitiminde eskiden meslek okulları vardı. Onları imha etti, yok etti. Sanat okulları vardı. Yani sanat okulları hangi açıdan önemliydi? Ara eleman yetiştirmek açısından önemliydi. Neye ağırlık verdi bu hükümet? İmam Hatip okullarına ağırlık verdi.
İmam Hatip okulları da aslında bir meslek okuludur. Niye? Belli maksatla ara eleman, insan elemanı yetiştirmek için. <clears throat> e, ama bunlar İmam Hatipleri Türkiye'ye yaydılar. Yetmedi. İmam Hatip ve ilahiyat mezunu insanları kabiliyetine, liyakatine, birikimine bakmaksızın her yere monte ettiler. Dolayısıyla hangi devlet dairesine giderseniz gidin bakın, müdürler, daire başkanları, yetkili insanlar, ilahiyat ve İmam Hatip menşeli insanlar. Liyakatı olan insanlar değil, belli noktalarda birikimleri olabilir. Ben inançlı bir insanım. İmam Hatiplerle, ilahiyatlarla bir problemim yok. Fakat birikimleri belli, yaptıkları belli, yetiştikleri belli, standartları belli. Ama bu insanları tutup her yere İmam Hatipli diye monte ettiler. Türkiye'de önemli noktalara dikkat edin. Genellikle bilmem hangi İmam Hatip'ten kimin sınıf arkadaşları belli yerlere geldi. Referans o oldu, önemli olan o oldu, liyakat o oldu, ehliyet o oldu. Başka türlü ehliyet ve liyakata bakmadılar ve bu yanlış oldu, yani Türkiye'yi yanlış bir yere götürdü. Bakın, inançlı olduklarını iddia eden insanlar, Müslüman olduklarını söyleyen insanlar neye dikkat etmeli? Bir Müslüman yönetimde, idarede evvela adalete dikkat eder. Yani ölçülü olur, ahlaklı olur, uygun olanı monte eder. Adalet ölçüdür, uygunluktur, düzgünlüktür. Adalet birçok noktada ahenktir. Bunlar ona dikkat etmediler. Neye dikkat eder Müslüman olan bir insan? Emanete dikkat eder. Yani o makamın kendisine bir fayda getireceğini değil, milletin makamı olduğunu, millete faydalı olmaya dikkat eder. Maslahata dikkat eder. Kendi menfaatini değil, milletin menfaatini gözetir. Liyakata dikkat eder. Layıksa o makamı kabul eder. Layık değilse, zaten inançlıysa bile bir insan kendine teklif edilen makamı reddetmesi lazım. Bütün bunlardan öte müzakereye, meşverete dikkat eder. Şimdi bizim inançlı olduğunu iddia eden kadroya baktığınız zaman ne beşer hukuku açısından ne de İslam hukuku açısından hiçbir kaideye dikkat etmediklerini görüyoruz. Seçimden önce ne dediler? Muhalefete uyarak ne dediler? Bundan sonra e, hükümete, kamuya eleman alımlarında mülakatı kaldıracağız. İmtihanlara ve liyakata bakacağız. Bakın kaç ay geçti, hala mülakatı kaldırmış değiller. Yeni eleman alımlarında yine mülakat gündeme geliyor. Onun için Halil Bey kardeşim, AK Parti ve ekibinin, yani eski Milli Görüş ve Darül Harp geleneğinden gelen ekibin niyeti sıkıntılıdır. Fikriyatı sıkıntılıdır. Düşüncesi sıkıntılıdır. Bu düşünceden bu memlekete, bu millete ve insanlığa bir fayda gelmez. Milletin bir an önce bunu anlayıp gözünü açması lazım. Yoksa çok daha sürünür ve süründürülürüz.
Hocam bir e, fırsat eşitliğinden bahsetmişken aklıma geldi. Bu da konuşuluyor hocam. Belki siz de duymuşsunuzdur. İmam Hatip okullarına hocam, özellikle ilkokul seviyesindeki İmam Hatip okullarına ayrılan ödenekler e, ve sağlanan imkanlarla normal düz e, ilk, ilkokullara sağlanan imkanlar da bir değil. Yani e, ne hademe bulabiliyorlar, ne doğru düz temizlik malzemesi bulabiliyorlar. Velilere yükleniyor ister istemez okul müdürleri normal okullarda ama İmam Hatip okullarında e, bu sorundan hiçbiri yaşanmıyor. Yani bir ödenek haksızlığı sorunu da var.
<laughs> Halil Bey kardeşim, adalete dikkat etmeyen bir insan, ehliyeti, insafı, liyakatı göze almayan, emanete dikkat etmeyen bir insandan her şey beklenir. Ödenekte eşit olacak, adil olacak, herkesin menfaatini işte e, eşit derecede gösterecek. Bu mümkün değil. Şu anda Türkiye'de şöyle bir düşünce var. Eğer bunlardan isen, bu siyasi görüşe mensup isen makbul ve mukaddes bir insansın. Değilsen, istersen ağzınla kuş tut, gene sen kötüsün, hainsin ve her zaman ittirilmeye, kaktırılmaya, yok edilmeye mahkumsun. Onun için adil bir davranış beklemek mümkün değil.
Evet.
Ben akşama kadar adliyedeyim, ticaretin içindeyim, hapishanelerdeyim, hayatı görüyorum ve gözetliyorum. Adliyede bile hukuk siyasete taraftar olanlarla olmayanlar açısından farklı işliyor. Emniyette hukuk farklı işliyor. Adalette farklı işliyor. Ehliyette farklı işliyor. Hatta hatta hükümetin dış politikasında bile <clears throat> bu düşünceleri e, farklı neticeler verir. Bakın bir ihvan meselesine taraftar olmak yüzünden Sisi ile Mısır ile yedi sekiz yıl kavga ettik. Hain Sisi, katil Sisi şimdi Türkiye'ye davet ediliyor, mübarek Sisi oldu. Bu fikrin, bu felsefenin, bu düşüncenin istikametli bir çizgisi yoktur Halil Bey kardeşim. Bunlardan istikametli ve doğru adil bir çizgi beklemek muhali talep etmektir. Olmayacak bir şeyi beklemektir. Baştan kendimize zulmetmektir.
Yani koyun kuzu doğar, başka mahluk kuzu doğmaz. Başka mahluktan koyun beklemek, kuzu beklemek sıkıntı olur. Bu bir deyimdir.
Evet.
Bizim Erzurum'da hep söylerler. <clears throat> Söz meclisten dışarı kimse üzerine almasın. Bu bir deyim. Yanlış da anlaşılmasın. Eğer kuzu arzu ediyorsanız koyun besleyeceksiniz. Başka bir mahluk beslerseniz, kelp beslerseniz kuzu bekleyemezsiniz. Başka mahluklar doğar o size.
Hocam çok teşekkürler değerli görüş ve yorumlarınız için. Bir sonraki haftaya görüşmek üzere.
İnşallah.